Sendikalar, işçi sınıfının örgütlü güçleri ve bütün bilim kurulları, bilim insanlarının TMMOB'dan Türk Tabipleri Birliği'ne kadar alanla ilgili bütün bağımsız kurumların ve üniversitelerin yetkisinde özerk bir alan olarak işletilmesi şarttır. Ve taşeron çalıştırma başta olmak üzere işçilerin canını, kanını maliyet unsuru olarak gören bu zihniyetin son bulması şarttır. Ve bir kez daha bu düzenin sahiplerine, sermaye iktidarının sahiplerine sesleniyoruz. İşçilerin yaşamı değerlidir. Maden işçisinin yaşamı değerlidir. Uğur Yıldız'ın yaşamı, ailesi, daha doğmamış çocukları değerlidir. Ve bizler bu ülkede, bu topraklarda tek bir işçinin bile çalışırken hayatını kaybetmeyeceği bir çalışma düzenini ve bir çalışma hayatını ve bir düzeni kurmak için hep birlikte mücadele edeceğiz. Evet, ilk günden itibaren İliç'teki süreci takip ediyoruz. Ayın 17'sinde Salı günü yine duruşma var. Yine Erzincan'da olacağız. Bir yandan bu süreci takip etmeye ve adalet istemeye devam edeceğiz. O nedenle bugün burada İstanbul'daki bu sesleniş, bu dayanışma, bu yan yana geliş, yani sendikaların, meslek örgütlerinin, demokratik kitle örgütlerinin, siyasi partilerin, yöre derneklerinin, adalet diyen herkesin bugün burada yan yana gelmesi ve adalet duygusunu, adalet çağrısını yükseltmesi çok önemlidir. Bu çağrımıza kulak verip gelen herkese bir kez daha hem DİSK adına hem ailemiz adına teşekkür ediyorum. Salı günü yine Erzincan'da olacağız ve adalet talebimizle bu süreci takip edeceğiz. Ve yitirdiğimiz bütün kardeşlerimize sözümüz, bu ülkede eşitliğin, özgürlüğün, adaletin, barışın, kardeşliğin olduğu, çalışırken ölmediğimiz bir çalışma düzenini ve bir ülkeyi kurmaktır. Bunun için hep birlikte mücadeleye devam edeceğiz. Evet, çalışırken ölmek istemiyoruz. İliç için adalet istiyoruz ve hep birlikte adaleti sağlayana kadar da yan yana omuz omuza olmaya devam edeceğiz. Teşekkürler.